Dişleriniz mükemmel görünmüyor mu? Gülümsemenizi Hollywood gülümsemesine dönüştürmek ister misiniz? Çarpıcı bir Hollywood gülümsemesi yaratmak 10.000 dolarlara mal olmakta ve bu işlem için dişlerinizin delinmesi, küçültülmesi, çekilmesi gerekmekte. Şimdi inanılmaz devrim yaratan bir diş teknolojisi var. Snap-on Smile. Bu ultra ince profesyonel diş ürünü istediğiniz zaman takıp çıkarılabilir. Şaşırtıcı bir beyazlığa ve doğallığa sahip bir gülümsemeniz olmasını sağlıyoruz. Bunların hepsi için tek gereken iki kısa diş hekimi ziyareti, sonucunda yepyeni ve farklı bir gülümseme. Ağrı yok, anestezi yok, delme yok, yapıştırıcı yok.
Snap-on Smile can be fitted in 2 visits. It's easy, painless, and beautiful.
Şu iki bayana bakın. Birinin gülümsemesini güzelleştirmesi neredeyse 10.000 dolara mal oldu. Diğeri ise Snap-on Smile'a sahip. Hangisinin neden binlerce dolar ödediğini söyleyebilir misiniz?
I got my Snap-on Smile more than 2 years ago, and I wear it every day.
I've had Snap-on Smile for 4 years and it still looks beautiful.
Snap-on Smile, düğün, iş görüşmesi, tatil gibi özel durumlar için muhteşem bir çözüm. Tüm gün, her gün kullanabilirsiniz. Yemek yiyebilir, bir şeyler içebilirsiniz. Snap-on Smile bunu buna, bunu buna veya bunu buna dönüştürüyor. Bu video muhteşem Snap-on Smile'a kavuşmanın yolunu anlatıyor sana. Ara ve sadece iki kısa doktor ziyaretiyle muhteşem beyazlıkta yeni bir gülümsemeye nasıl sahip olacağını öğren.